Değerli arkadaşlar, gördüğünüz hamur katı şampuan hamurumuz. Bunun üzerine ozon yağı, kakao yağı, siyah yağı, Hint yağı ve vitamin B5'i ilaveten ekliyoruz. Şimdi diyeceksiniz ki bu kadar yağ da nasıl olur buna ilave ediyorsunuz? Ama gerçekten buna bu kadar yağı ilave edip tekrar yoğuracağız. Şampuanınız kullansanız bile artık katı şampuan sadece saçınızı onarmak için, dökülen saçlarınızı daha hızlı yerine getirmek için kullanmış olacaksınız. Aslında normal sıvı şampuana artık ihtiyacınız kalmayacak. Çünkü katı şampuanımız hem piyasada satın alacağınız yağların yerine geçmiş olacak. Hem de bir yerde saçlarınız derinlemesine temizlenirken aynı zamanda cildiniz daha sağlıklı bir hale gelecektir. Biz videomuzu paylaşmadan size söylesek bu kadar yağı hamurumuza ilave ediyoruz. Arkadaşlarımızın %90'ı inanmazlar. Siz de şu anda gözünüzle görüyorsunuz. Ve bu yağı hamuru böyle iyi cıvık hale gelinceye kadar katı şampuan hamurumuzu yoğuracağız. Daha sonra kalıplara da ilave ettikten sonra kurumaya bırakacağız. Kuruduktan sonra gönül rahatlığıyla katı şampuanımızı kullanacaksınız. Aslında çağımızın belki de bir mucizesi olacak ileride. Bu kadar iddialı olarak konuşuyoruz. Büyük karteller şu anda şampuan üzerinde yatırım yaptıkları için bizim yaptığımız işe şu anda fazla eğilmiyorlar. Fakat herkesin de bir formülü var. Bize özel formül geliştirdik sizler için. Hem doğal hem sağlıklı hem onarıcı hem besleyici, cildiniz ve saçınız için gönül rahatlığıyla kullanabileceğiniz bir katı şampuan olacak. Hepinize sağlıklı günler diliyorum arkadaşlar.